Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. İçimden bir ses diyor ki, hayırsız yaşamaktansa hayırlı yaşamayı seç. Karşındaki kişileri kırmamak için hayır diyemiyorum. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bu durumda ne yapmalıyım diye umutsuzca soruyorsan, anlaman gereken tek şey sorunun karşındakinden değil, senden kaynaklandığıdır. Eğer hayır diyemiyorsan, bunun karşındakini kırmamak adına olup olmadığına bakman gerekir. Kendine neden hayır diyemiyorum sorusunu sorup dürüstçe cevabını vermelisin. Hayır yerine evet derken benim bundan kazancım ne? Neden evet deme ihtiyacı hissediyorum? Kendine bir sor. Cevabın onun seni daha fazla sevmesi, arzulaması için midir? Yoksa takdirini ya da onayını alma ihtiyacından mı kaynaklanıyor? Senin sevilmeme, terk edilme, yalnızlık korkun mu var? Kendine bir sor. Ya da başka bir şey. Bilemiyorum. İnsanların çoğu başkalarına sevgiyi verirken ya da iyilik yaparken bunun karşılığını alabileceklerini düşünürler. Sen de böyle mi yapıyorsun? Bilmelisin ki bu verdiğin sevgi kesinlikle sevgi değil. Ya da yaptığın iyilik kesinlikle iyilik değil. Bunun adı düpedüz rüşvettir. Rüşvet. Bu yüzden arzulamadığın halde birçok şeye evet demek zorunda kalıyorsun. Bu rüşveti verdikten sonra geriye dönüşü çok zor ve acı olabilir. Yaşadıklarından hissettiklerini ifade etmezsen kesinlikle senin içinde kopan fırtına gemini batırır. Eğer bu zor olacak diye geriye dönme cesareti göstermezsen, yani hayır kelimesini kullanmaya başlamazsan kurban rolünü üstlenmiş olursun.
Duygusal olarak kendini değersiz, anlaşılmayan, kırılmış, zayıf, basit, her zaman mutsuz hissedersin. Öyle değil mi? Tam da böyle hissetmiyor musun? Böylece kendi hayatında birçok rahatsızlığı, hastalığı başlatmış olursun. Bu tür yaşamı benimser ve bu benim kaderim diyerek katlanmaya devam edersen en kötü hastalıkları dahi kendine çekersin. Buna kanser de dahil. Şimdi bir örnek verelim. Senden bir şey isteyeyim. Benim için yapar mısın? Evet dediğini duyabiliyorum. Öyleyse şimdi ayağa kalk. Herhangi bir ayağını sağ ya da sol fark etmez. Kaldır. Tek ayak üstünde dur. Bu bana hayır diyemediğin için attığın ilk adım olsun. Dön. Şimdi durumuna bir bak. Dengede durabiliyor musun? Yürüyebiliyor musun? Ancak tek ayak üstünde zıplayarak ilerleyebilirsin. Yani cevabın hayır. Evet, hayır diyememek tam da buna benzer. Ne yürüyebiliyorsun, ne dengede durabiliyorsun. Tamamıyla yarımsın. Şimdi başka birisi senden diğer ayağını da kaldırmanı isteseydi ne yapardın? Hadi bakalım. Şimdi bunu da yap. Yapamıyor musun? Neden? Nedenini kendine bir sor. Vereceğin cevap tam da bu konuda. Hayır diyememenin verdiği acizliktir. Anla bunu. Yani hep tek ayaklı ya da ayaksızsın. Bilmen gereken tek şey, onlar sana hayır diyebildiğine göre Sen kaldırmıyor musun? Sen kaldırabiliyorsan, sen de hayır dediğinde onlar da kaldırabilir. Rüşvet vermene gerek yok. Zorlukları olduğu gibi kabul ettiğin zaman çözüm yollarını da kolaylıkla bulabilirsin. İşte tam da bu yüzden. Şimdi hayatını kendi kontrolüne al. Hayırsız yaşamaktansa hayırlı yaşamayı seç. Köle olmaktan kurtulup özgür bir birey, yani olman gereken kişi kendin ol. Anahtar da, kilit de senin içinde. Kapının içeriden açıldığını sakın unutma. Hiç kimseden bir şey bekleme. Bunu sen başaracaksın. Başkalarınca beğenilmek ve takdir edilmek beklentisine sakın girme. Kimsenin sevgisine muhtaç olmayacak kadar kendini sev. Yaşamın aslında olmadığın bir şey olmaya çalışmayı bıraktığın zaman daha güzel bir anlam kazanıp daha iyi olacak. Yalnızca kara kaderim deyip kurban rolünü oynama. Söylemedi deme. Yaradan sana olanı yüreğinle hissedip aklınla seç diye bir akıl, bir de yürek verdi. Onları kullanmayı dene. Ben daima seninleyim. Ne kadar küçük olursa olsun ilk adımı isteyerek at. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinle iste. Mucizeler mutlaka gerçekleşecektir. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediğiniz, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevinç, neşe, mutlulukla birlikte sonsuz şifa seninle olsun. Başka bir konuda görüşünceye kadar hoşça kalın dostlarım benim. Hoşça kalın.